Ayıp değil. Merhaba sevgili takipçilerim. Herkese hayırlı akşamlar. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli dostlarım. Nasılsınız canlar? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizleri soracak olursanız arkadaşlar çok şükür iyiyiz. Bugün annemi, Aşırengemi, Tuğba'yı, Nurdan bacımı davet ettim. Yemek yedik, çay içiyor. Buyurun gelin hep beraber çay içelim, sohbet edelim.
Bulanık çekmiş hep resim herhalde.
Ne çekmişsin?
Bulanık çekmişsin resim he.
He, senin kameran öyle çıkıyor.
Yo.
Vallahi.
Neyse olsun bakalım.
Az sonra tek kapatacağım.
Hani bakayım hele iyi çıkmamışsın mı?
Çıkmışsın. Hele sen hiç durmuyorsun yerinde.
<laughs> Şöyle diyor.
Hani kız? Hani kız ben çıkmamışsın ki.
Dur hele.
İyi mi?
Keşke videoyu alsaydım Ayşe öyle.
Esai. <laughs> Vallahi keşke alsaydım.
Videoyu alsaydın abim rekor kırardı.
Unuttum ben. Bir dahakine alacağım az sonra veririm.
Git kız ses.
İnce alıver şöyle içsin de.
Yo yo ses.
Aman git.
Hı.
Neyleysin de.
Selam verin be arkadaşlara. Sonra biraz sen koy.
<laughs>
Şöyle içsin biraz.
Sessiz alsan mı?
Selamun aleyküm arkadaşlar. Ayşe'nin kanalına hoş geldiniz. Vallahi iyi çekiyorsunuz. Ben gülerim.
He.
Tuğba bile durur hele.
İyi ciddi duruyorsunuz vallahi.
İnsan alışıyor kız.
Benim içim aynen ne bileyim.
He.
Vallahi alışıyor. Aşırengem bile alıştı vallahi.
Ben, ben ilavete öyle konuşuyorum. İyi.
Bu bile alıştı. Bu görsen nasıl konuşuyor.
İzleyenler de bizim gibi Allah'ın kulu.
Vallahi izleyen de bizim gibi.
Aynen öyle.
Hepimiz can kardeşiyiz, din kardeşiyiz arkadaşlar.
He.
Aynen öyle.
Gelin buyurun çay içelim Ayşe'nin çayını.
Çorapsız mı duruyorsun sen?
Yemeğe yedik, orucu açtık, şimdi de çay
Ayaklarım yanıyor şekerden.
Hmm.
içeceğiz.
Yemekler tatlı olmuş mu?
İyi olmuş, ellerine sağlık.
Ee,
Nereden da yemek hazırlamışsın.
Ay,
köfte nasıl iyi olmuş Valla.
Esnafı.
Vallahi vallahi nasıl iyi olmuş.
Ne?
Ben yaptım tabii iyi olacak.
Bir de biz yapalım Tuğba abi köftede.
Medine de Medine dövdü köfteyi.
Ben kongus köftesi yemem vallahi.
Niye?
İşte.
Sevmen mi? Ama.
Et köftesi.
Bu un kotesi değildi ki.
Kongus kongus.
Niye ne ki köftesi yiyeceksin? Et köftesi mi?
He.
Etin kilosu dört yüz milyon kızım.
dört yüz he.
Yüzü de geçti.
Yani ne dört yüz, beş yüz, altı yüz milyon.
He. Nereden alalım parayı kızım?
gayrı kurbanda göreceğiz eti.
He, kurbandan kurbana göreceğiz eti yavrum.
Ben yemem kongus.
Tuğbam.
Yemedin mi az önce köfte?
Yedim.
Ama.
He, ben yemem normalde.
Yedik yedik, ellerine sağlık, iyi olmuş vallahi. Bütün ocaktan geçenlerinizin ağzında bulunsun.
Bana acıcık damlat.
Afiyet olsun.
Amin.
Öbür dünyada kaynatam, babam, ölmüşlerimiz şeye mi gitti?
Vallahi iyi olmuş, iyi olmuş. He. He, yesinler.
Ben severim misafiri vallahi. Misafirim başımın üstünde yeri var arkadaşlar.
Vallahi ben de severim.
Misafir kıymeti şeyle gelir, kısmetiyle.
Bereketiyle gelirmiş.
Bereketiyle gelir ne ya?
He.
Keşke gelseler de hep beraber yesek içsek.
Misafirsiz de mi ev olurmuş?
Ne ya?
Sakin olun tamam, niye bağırıp duruyorsunuz?
Benim konuşmam böyle vallahi. Bağırarak konuşmaya alışmışsın ya.
Sanki karşıda kimse yok da duymuyor gibi.
Keşke gurbetteler de gelse de yesek içsek konuşsak arkadaşlar.
Koy yemeklerinden iyi, koy yemeklerinden.
He he.
Tutayım mı kız?
Koy yemeklerini aldım.
Fransa'dan gelseler, Hollanda'dan, Belçika'dan gelseler hepimiz yesek içsek.
Zaten benim takipçiler diyor Ayşem sana gelecek, tatile gelecek.
Ben şeker atmam.
Buyursunlar gelsinler.
Vallahi arkadaşlar ben misafire hürmet etmeyi, hizmet etmeyi severim.
Buyurun gelin arkadaşlar, buyurun gelin, bize de gelin, hep herkese gelin.
Sizi Ayşe yengeme götürüyorum arkadaşlar.
Bayram geliyor, gelin, ben de yemekliyim, ben de ekmekliyim.
He öyle diyorlar vallahi.
Vallahi buyurun gelin, beni seven, sayan gelsin.
Sevap olur. Ramazan ayında misafir davet etmek
Şeker atmadın mı?
Vallahi.
arkadaşlar. Vallahi gerçekten çok sevap olur.
Buyurun gelin, bayram geliyor.
Allah ne verdiyse yirik. Buluruk, puşururuk, yirik.
Aynen öyle.
Kornevis her şeyle kollenir.
Zaten oruçta var ya, insan bir bardak çay içti mi hemen karnı şişiyor.
Misafir, misafir bulduğunu yemez ki, umduğunu yemez ki, bulduğunu yer misafir.
Aynen.
Öyle. Vallahi ben ne canım isterse
Niye çok doldurdun çayı?
Çok mu doldurmuşsun?
yiyorum. Ne canım istiyorsa yapıyorum. Akşam diyorum ha canım benim ne istedi, ne pişireyim, ne pişireyim. Patates yemeye hiç pişirmezdim. Vallahi turşuyla kalktım pişirdim tabağına şöyle bir yedim. Süs biberi acı turşuyla vallahi çorbam vardı, yoğurdum vardı. Ot pişirdiydim, ot pişirdi, ot pişirdiydim, ot vardı.
Öyle akşama kadar oruç tutacak, patates yiyeceğim. Kurban edelim.
İçine dört beş tane bud ittim kızım vallahi.
Otu daha bitirmedin ya.
Onu pişirmeden fırına süreydin madem.
Var daha bir, bir tutam var. Patates canım istedi.
Ben de hiç şey etmem, pişirmem, fırına sürerim. Benim çocuklar bir yer.
Ee, ben de fırına.
Fırına sürmesi de tatlı oluyor anne.
Hı. Evvel konuya da akşamdan illiğimen patates kavurayım. Kavurdum bir tane vallahi yiyemedim.
Bu da sesle.
Şeye sıyırdım onu da.
Balon patlattılar.
Gel.
Gel.
Otur.
Niye?
Ne diyor?
Otur. Şimdi geliyorum bunların haydi.
Otur yanına otur.
Evvel gün ekmek almışsın da gidiyordum. Biz Aksaray'a gidiyorduk Medine'yle.
Ne görmedim.
Elinde iki poşet vardı.
He.
Dere mahalleden çıkıyordum.
He biri Tuğba Gül'ün biri benim. Bunlara aldıydım.
Oruç gireli annem her gün ekmeğimizi alıyor, salıyor, getiriyor.
Evet.
Ekmek çok
Allah
O gün,
oruçta.
razı olsun.
o gün aldım bayram marketten.
Oruçta ekmek çok. Cana diyesin diye herkes davı diyor. Ölüler diriler ne yiyecek öte dünyada?
Niye diyorsun çocuğu sen?
Ne?
Düzdür olur.
Bir top getirdiler arkadaşlar ortaya. Abom <laughs> oradan o yana, oradan o yana.
Ayhan ağlıyor.
Yanında Melisa var ya. Birbirlerini günülüyorlar arkadaşlar. Ayhan Azat var ya, Eymen gelecek diye yerinde duramıyor.
Ama
Eymen'le oynayacak ya. Dünden belli onu soruyor.
Eymen de öyle aynı.
He.
Ayhangil'e gidecek mi? Ayhangil'e gidecek mi?
Ee,
Kaç aydır göremiyorlar ya birbirlerini, özlediler iyice.
Tamam.
Kuslar hep barışsın oruçta, hep sevap olur.
Gayrı bayram geliyor. Herkes barışacak.
He.
Yeter kız.
Herkes barışır.
Kafam döndü anne.
Neyse, neyse arkadaşlar, yarın e, videomuza devam ederiz canlar.
Herkesin iyi.
Terlikleri mi giydin?
Otur bir kız tamam.
He be hala.
<laughs>
Dur.
Kuşlar gitsin biz de öyle inelim.
Öyle mi? Haydi o zaman.
Senin suyun içinde kaldım.
Kalkın haydi diye. Güleceğim diye vallahi.
Hadi iyi akşamlar. Ayşe sağ ol.
Haydi size de iyi akşamlar.
Sağ ol her şey için, ellerine sağlık.
Bir şey değil.
Çok güzel bir sofraydı.
Yine beklerek.
Hadi iyi akşamlar.
Çorbayı döktüm ama yine de olsun. <laughs>
<laughs> Aynen.
Artık bir tas çorba borcum var sana.
Bir de halı.
Halı mı? Haydi gidelim.
Aynen. Halıyı da yıkatacaksın ya.
Sıfır alıp geleyim. Haydi gidelim.
<laughs>
Kızım sus.
Anam gir içeri. Hadi iyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar, ayaklarınıza sağlık.
Haydi tamam, iyi akşamlar haydi.
Gurbetine basma.
Bak el salla o Dilan'ı, görüyor musun? Salla kızım Dilan.
Dilan.
Öpücük at kızım bir de öpücük.
Gel öpeyim kuzum gel. Anne dur öpeyim öpeyim anne dur.
<laughs>
Gel aşkım öpeyim gel.
Haydi Tuğba iyi akşamlar.
Haydi size de iyi akşamlar.
Anam ayağım bu ne?
Ağlama ağlama.
Ben de Orhan nereye gidiyor diyecektim Yasin Orhan sandım.
Haydi görüşürüz.
Haydi yolunuz açık olsun.
Döndüğün yerde selam söyleyin.
Buradan oraya bir tane araba.
Görüşürüz ya.
Dışarıda da iyi hava varmış ha. İçeride vallahi.
Ne iyisi kız?
Git dondu sen.
<laughs> İçeri bir sıcak arkadaşlar vallahi hamam gibi olmuş. Tuğba bugün ısınmadı. Ben diyor donuyorum diyor. <clears throat> Ne o?
Taşlar daha ne? Boyak mı?
Yok kız demirin şeyi bulmuş gölgesi.
<laughs>
Annemin gözü görmüyor gideyim. Haydi.
Hadi iyi akşamlar. Baba kapıyı aç diyor bak hele.
He. Laf edersin. Elini kıstırın. Onun yanına mı oturacak bu?
Gel Dilan.
Gel annenin yanına otur. Gel hani ben kız.
<sighs> Tüpümüz bittiydi arkadaşlar. Şöyle tüp getirttirdim canlar. Tüpümüz takılacak. Biraz sonra takayım bunu da. Tuğba içeride. <clears throat> Annem gidiyor.
Dur dur. Ebemin çantası.
Çantayı mı unutmuş? <laughs>
Benim çanta kalmış. Getir kızım.
Getiriyor dur. Düşen Melisa yavaş.
Aman iyi ki getirmişsin. Kimliğim de içindeydi.
Annem çantasını unutmuş arkadaşlar. <clears throat> Gel kızım. Anca becerdim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Hayırlı sahurlar canlar. Sahurlarınıza uyandınız mı arkadaşlar? Biz saat dörtte uyandık arkadaşlar. Kalktım. Şöyle bir sucuk kızarttım. Dolapta da köfte çöreğim vardı. Ondan da kızarttım arkadaşlar. Volkan bizi aradı, uyandırdı sağ olsun. Allah razı olsun. Kızlarla kalktık. Melisa, Medine, ben. Medine'yi şöyle göstermeyeyim. Kafası açık canlar.
Şöyle yan yaşık bir şeyler hazırladım arkadaşlar. Ay, bu arada gözlerim acışıyor, ne acışıyorsa. Melisa, kaşık verelim anneciğim.
Ne kaçıyor?
Ver.
Günün yorgunluğunu daha atamadım.
Medine çok yorulmuş arkadaşlar, öyle diyor. Anne diyor, dün diyor nasıl yorulmuşsun diyor. Bir çay demledim arkadaşlar. İnanın aynı korun taşı gibi tüpümüz bitti sahurda. Ondan sonra diğer tüpü de şey ettim, değiştim. Tüpü getirttirdiydim. Hele ki balkonda duruyordu. Balkondan aldım canlar. Getirdim. Çayım tam kaynamak üzereydi. Sucuğumu kızartıyordum arkadaşlar. Tüp bitti. Ortada kaldık ha dedim. Hele ki akşamdan şeyimi getirdiydim. Tüpümü getirttirdiydim. Hazırcana takıverdim ben de. Ya da ise öylece kaldıydık vallahi. Çayımın da güzelliğine bakın arkadaşlar. İnanın var ya, çay insanı dinlendiriyor vallahi.
Hiç sevmem.
Çay mı?
Hmm.
Melisa ile Medine de şöyle limonata içiyorlar arkadaşlar. Bizim sahurumuz böyle değil. Takipçilerim şöyle ot çöp, ot çöp çıkardım diyemedim de. <laughs> Biz sahurumuzu yapalım arkadaşlar. İnşallah sabahleyin videomuza devam ederiz. Allah herkesin sofrasına bin bereket versin inşallah. Evet sevgili takipçilerim. Arkadaşlar akşam biliyorsunuz canlar ben yemek verdim. Yemek yerken arkadaşlar Soner eniştem var ya, çorbayı görmemiş herhalde. <clears throat> Sen bir görseniz ezan okunuyordu. Herkes telaşeli telaşeli yemek seriyordu arkadaşlar ortaya. Birimiz girip mutfağa gidiyor, birimiz içeri, birimiz dışarı derken canlar. Soner eniştem de sigara içmiş içeriye giriyormuş arkadaşlar. Çorbayı görmemiş. İki kase çorbayı halının üstüne boza etmiş. <clears throat> Ben bu halıyı zaten evvelsi gün yıkadıydım arkadaşlar. Halının üstü şöyle göstereyim canlar. İnanın hep çorba olmuş. Bakın hele. Bana akşam yorumlarda yine yazacağınız Ayşegül yine mi halı değildi arkadaşlar. İnanın arkadaşlar zaten benim bu halım temizdi canlar. Ama üzerinde oturuyor, yatak yorgan yapıyor diyenin hesabı. İnsanın içi de böyle böyle oturmaya rahat bile etmez. Sobanın üzerinde arkadaşlar iki güğüm kaynamış su ısıttım değil takipçilerim. Halı yıkayacağım. Zaten halım tertemiz arkadaşlar. Şu lekeler gitsin diye serdim.
Görüyor musunuz? Beyaz nasıl belli oluyor. Bir tane sürtüvereyim arkadaşlar. Çıkaracağım. Her taraf çorba olmuş arkadaşlar. Şuraya akşam e, biraz sürttüm de çıktı. Yine de her tarafı yıkanmayınca arkadaşlar insanın içi rahat etmez. Şöyle suyu getirdim ben, sıcak suyumu. Her taraf çorba olmuş. Bakın hele arkadaşlar, her taraf. Şöyle kaynamış suyum var arkadaşlar. Buraya da döktüm. Kovamın içerisine buna şimdi ben bir deterjan atayım canlar. Halıya bir sürtüvereyim. İçine birazcık da çamaşır suyu döktüm arkadaşlar. Yine bugün benim ellerim ayaklarım herhalde inşallah alerji olmaz. Şöyle üzerinden kaynamış suyu da dökeyim arkadaşlar. Olsun arkadaşlar, canımız sağ olsun. Sağlığımız yerinde olsun da. Gerçekten batan yıkanır. Şöyle güzelce deterjanla döküvereyim. Medine'm de evin işlerini görüyor arkadaşlar. Bugün hava biraz rüzgarlı. Şimdi serdim mi? Halı ince akşama kadar kurur. Ayhan Paşam da geldi arkadaşlar. Ayhan Paşamına sürterik. İyi olur. Halım tertemiz arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz canlar, bir şey yok zaten. Bunu yıkayalı iki üç gün anca oluyor. Ayhan Azat ama sen hastalan. Hadi içeri gir paşam. Bakın arkadaşlar şuralara. Her taraf çorba olmuş. Evet arkadaşlar, ben güzelce köpükledim canlar. Tertemiz oldu halım vallahi. Zaten temizdi de. Enişteciğim bana durduğum yere iş çıkardı. Su her şeyi temizler arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şöyle halımı yıkadım canlar. Vallahi acayip de rüzgar esiyor arkadaşlar. İnşallah aşağıya düşmez. Şöyle üç tane de sandalyeyle sıkıştırdım. Yorganımın yüzü vardı. Yastık yüzü, Ayhan'ın battaniyesi vardı. Onları da makineden çıkardım, serdim canlar. Medine'nin de evlerin işini gördü. Balkonu sonra tertemiz bir yıkadım. Bitti iş. Canın elma mı istedi paşam? Anam paşam, paşam benim. Abiler ablalar, Ayhan paşamın canı elma istemiş. Evde de yoktu arkadaşlar elma, bayağıdır almıyordum böyle. Bu hafta alışverişte almadım elma. Niye derseniz geçen aldım arkadaşlar mandalina, portakal, elma. İnanın hiç yemediler. Vallahi çürümüş bayağı yarısı. Ona da acıdım. Bu hafta da yenmez diye almadım. Bu sefer de Ayhan'a zaten canı elma istemiş. Ayhan paşam elma yiyor. <laughs> Ben de işi gücü bitirdim arkadaşlar. Bu arada üşüdüm. Bir de sonradan şey çıktı, rüzgar çıktı. Dondu ayaklarım. Artık içeriye geçtim arkadaşlar. Bir abdest aldım. Hiç şöyle bir halının üstüne e, halı uzattım arkadaşlar. Şu neymiş ya? Sobamı da açtım arkadaşlar. Biraz dinleneyim. Medine zaten evin işlerini görmüş canlar. Bir çamaşırım vardı beyazlar arkadaşlar. Onları ben serdim. Medine tekrar siyahları çalıştırmış. İnanın arkadaşlar vallahi bizim evde yedi yirmi dört saat çamaşır yıkanıyor. Bir günde iki defa çamaşır çalıştırdığımız gün oluyor. Çolukçu, çoluk, çoluklu çocuklu olunca arkadaşlar inanın çalışıyor. Bulaşıklarımızı da makineye doldurmuş arkadaşlar Medine. Ben de biraz Kur'an okuyacağım arkadaşlar. Ondan sonra biraz dinleneceğim. Videoyu yükleyeceğim biraz sonra. Bugünkü videomuz da böyle olsun canlar. Halımız bayağı kurumaya geldi arkadaşlar. Rüzgar esiyor. Acayip rüzgar esiyor. Üç tane de sandalye koydum arkadaşlar düşmesin diye. Bugünlük de videomuz böyle olsun. İnşallah videolarımı beğenirsiniz. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Bir tane yorum yapıp çıkmayın canlar. Benim için ne kadar çok yorum yaparsanız daha çok faydası olur. Yani birer ikişer yapıp çıkmayın. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Videoda beğeni ve yorum çok önemli arkadaşlar. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Yeni yeni katılan aramızda abonelerim var. Onlar da hoş gelmiş, sefa getirmişler. Çok mutlu oldum inanın. Gittikçe daha büyük bir YouTube ailesi oluyor. İnşallah daha da büyürüz sizlerin sayesinde. Abone olmadan izleyen izleyicilerim var. Onlar da kanalıma abone olurlarsa sevinirim canlar. Ama abonelik tamamen ücretsizdir. Abone olunca sizden hiçbir şey çıkmıyor canlar.
Abone olunca e, ben video attığım zaman direktmen sizin telefonunuza düşer. Benim videolarımı izlerseniz e, desteklerinizi bekliyorum. Yarınki videomuzda görüşürüz inşallah. Bol bol desteklerinizi bekliyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar dilerim. Herkese hayırlı akşamlar canlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.